Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugünkü tamir edeceğimiz arızalı cihazımız, aletimiz pürmüz. Bunların genel klasik arızası çakmağın çakıp da şuradan kıvılcım görmüyoruz ama bunu aldanmamak lazım. Karanlık yerde bakmak lazım. Kıvılcımın çakmaması, ateş almaması, gazın zayıf çıkması ve buna istinaden alev almaması. Hemen başlayalım. Önce şöyle bir sökelim parçamızı. Evet, şöyle koyalım. Şuradaki borusunu çıkarıyoruz. Daha sonra yıldız tornavida ile bunları çıkarıyoruz. Evet, geldik şimdi. Ateşleme mekanizmamız, manyetomuz burada. Şunu çıkarıyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bunu şu kenara bırakıyoruz. Bir tane de burada yenimiz var. Evet, şimdi şuradan gaz dolaşım valf sistemini açalım. Şöyle açtığımızda şurada iki tane conta var. Bunu kesinlikle kaybetmiyoruz. Evet, uç kısmı çıktı zaten. Şurada iç kısmında görüyorsunuz. Şöyle iki tane daha vidamız var. Şöyle ayırdık. Plastikleri ayırıyoruz önce. Şu ayıralım. Bu burada. Şöyle kalsın. Şimdi burada videomuz bu durdu. Şimdi devam edelim. Şuradaki vidalarımızı söküyoruz. Bakın sağlı sollu iki tane vidamız var burada. Bu vidayı hızlandırmayacağım. Çünkü ne yaptığımı görün istiyorum. Ayırdık. Şurada meme var. Memeyi pardon. Küçük anahtarım aşağıda kaldığı için ne yazık ki bu büyükle yapıyorum. Şöyle. Bu kadar. Bunu söküyoruz.
Evet, söktük. Şimdi arkadaşlar önemli olan burası. Bakın bunun içinde şöyle bir pamuk çıkar, sünger. Bu bizim değiştirdiğimiz tüplerin içindeki pisliklerin buraya toplanmasını sağlar. Bunun için de şöyle bir şey yapıyoruz. Herkese bulunan şu kulak kürdandan şöyle birazcık bir miktar, şöyle, çok değil. Çünkü aynı zamanda tıkanmasını da istemeyiz. Şöyle yeni bir tüp koyuyoruz içine. Biraz koyuyoruz ki. Çünkü gaz buradan giriyor. Şuradaki memeden geçiyor. Şu delikten şu boruya geliyor. Dolanıyor, ısınıyor, dolaşıyor. Tekrar diğer çıkışından buraya giriş yapıyor. Girdikten sonra bu boşluktan basınçla memeden dışarıya püskürtülüyor. Püskürten hava koridorda ilerleyip uç yanma kısmında yanıyor. Olay bu kadar basit. Şimdi burada yapacağımız diğer şey aseton kullanacağız. Niçin? Çünkü dediğimiz gibi buradan gaz girince çıkışa kadar pislik birikme ihtimali olabiliyor bunlarda. Onun için de ben aseton kullanıyorum. Bakın çok az, çok biraz şöyle. Bakın şunun içine soktum. Bakın diğer ucun aktığını göreceksiniz. Akıyor şu an. Evet. Aktı. Temizledi. Bundan sonra birkaç defa da boş hava basıyorum. Şöyle tepe şişe atayım. Şöyle biraz da ortaya getireyim. Evet. Tamamdır. Şimdi toplamasını yapalım.
Şu memenin uç kısmı da şu an bu temiz görünüyor. Şu iç kısmı içini şöyle göstereyim. Şu iç kısmını ve şuradan baktığınızda pislik görüyorsanız buraya da aseton sıkabilirsiniz. Temizleyin. İsterseniz şu meme ayarı bir var bakın burada. Bunu çıkardığınızda contalıdır bu. Buradan da aşağı bastığınızda şu giden kanalı, buradan gelen kanalı da temizleyebilirsiniz. Şöyle. Artık size kalmış. Onu yapmak. Şimdi tekrar memesi takalım. Sıkalım. Küçük anahtarım aşağıda kaldığı için bunu yapıyorum. Evet. Tam sert sıktık. Biraz dönüşüm yolunu bakın. Şunları kesinlikle düşürmüyoruz. Şöyle. Oturtuyoruz.
Tamamdır. Daha sonra evet, buradaymış. Bakın bu memenin uç kısmını takıyoruz ama burada dikkat etmem gereken şu delik aşağı gelecek. Şöyle. Şu küçük vidaları alıyoruz. Bir alıyoruz. Evet, daha sonra uç kısmını takıyoruz. Uç kısmını takarken de şu kanal üstte gelecek ya, buraya manyetonun uç kısmı gelecek. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi. Artık burası böyle. Böyle gelmekte. Şimdi manyetomuzu ayarlayalım. Çekelim. Manyetomuz şöyle. Temizliyoruz. Şurada yenisini alalım. Evet, bunu takalım. Manyetomuzu taktık. Ucundan çıkardık. Evet. Şimdi manyetomuzu uç kısmını çıkarıyoruz. Bakın. Şöyle ittiriyoruz ileri doğru. Hepsi yolu var. Farklı yere çarpmayın. Şöyle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şuradan alt kısmını getiriyoruz. Çakmağımızın yeri burada. Evet. Evet. Çakmağımızı yerine oturttuk. Şöyle. Şu küçük siyahları takıyoruz buraya. Taktık. Evet. Çakmağımızın şu uç kısmını, manyetın uç kısmını hafiften aşağı eğiyoruz. Çünkü yukarı tavana şöyle yapıyoruz. Evet. Mesela şunu taktığım zaman kaçak, kaçak yapacaktır buraya. Evet. Şimdi şunu takıyoruz. Evet. Şöyle. Taktıktan sonra üst kapağını takıyoruz. Şimdi bu aşamada bir test edebiliriz aslında şöyle. Toplamadan. Evet. Şimdi bunu oturtuyoruz yerine. Şöyle bakın. Şunu aldık. Şuraya. Aynen ilk başta açtığımız gibi. Evet, toparlama şu ikisi kaldı. Bitireceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu toplamaya. Şu anda şu iki vidamız kaldı. Evet.
Evet arkadaşlar, lütfen bu işleri fazla anlamıyorsak kurcalamayalım. Sonuçta deneme yapacağımız aşamada patlayıcı gaz kullanacağız. Yanıcı patlayıcı. Şöyle son vidamızı takıyoruz. Bundan niye yapıyorum? Benim kullandığım uçları bir kalın geliyor buraya. Ondan bunu kullanıyorum. Şimdi bir denemesini yapalım. Denemeyi kesinlikle kapalı ortam ben yapıyorum. Ama bir deneme tek seferlik. Şimdi dışarı çok soğuk hava, çıkamıyorum. Taktık. Evet, gazımızı açıyoruz. Evet, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu an çakmağım çok güzel yanıyor. Evet, kapattım.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere.